Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dinler hakkında bilgiler paylaşacağız. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dinler ve inanışlar toplumdan topluma farklılık göstermekte ve hatta aynı din farklı kültürlerde farklı farklı uygulama alanlarına sahip olmakta. Bu nedenle bir dine mensup olmak, o dinin getirilerini yerine getirmek sadece dinin tek bir uygulanış alanı olduğu anlamına gelmemekte. Biliyoruz ki temelde yer alan dinler kendi içerisinde uygulama alanlarına ve inanışlara göre farklı farklı alanlara ayrılmakta. Dünyanın varoluşundan beri dünya üzerinde çeşitli dinler ve bu dinlerin çeşitli uygulamaları yer almıştır. Günümüzde hakim olan dört din bulunsa da bunlar sadece tek tanrı inanışına inanan dinler olmakta. Bu dinlerin yanı sıra birden çok tanrıya inanan, tanrı olarak bir nesneye veya hayvana tapan veya tanrının varlığına hiç inanmayan çeşitli dinler bulunmakta. Birçoğu bugün günümüzde bilinmese de aslında binlerce, hatta milyonlarca din bulunmakta. Dinler ve inanışlar toplumdaki ilkeleri düzenlemek ve bunların uygulanabilir hale gelmesine destek olan sistemlerdir. Her inanış veya bir dine mensup olmak her ne kadar bizlere bireysel olarak gelse de, yapılan dinin gereği olan her şey aslında toplumsal düzenin sağlanması için ortaya konulmuştur. Din kavramı Arapça bir terim olmakta ve Doğu kültürüne sahip olan ülkelerce kullanılmakta. Bu sözcüğün batıdaki karşılığı ise religio olmaktadır. Latince kökenli olan bu sözcük kutsal ulaştırmak, kutsal yemin veya kült anlamına gelmekte. Dinin içerisinde yer alan inançlar sisteminde toplumsal düzen sağlanmaya çalışılmakta ve aynı zamanda doğa korunmaya çalışılmakta. Dinlerin içerisinde toplumsal kurallar çerçevesinde bir takım tavır ve davranışlar bulunuyor. Örneğin dua etmek, kurban kesmek veya namaz gibi ritüeller bazen farklı isimlerle veya farklı uygulamalarla ortaya konulsa da dinler tarihi içerisinde benzer uygulamaların olduğu görülüyor. İnsanlar yapıları gereği varlıklarına bir anlam katmak istiyor. Bu bağlamda da hayatlarında yaşadıkları kötü olayları, iyi olayları, dünyaya gelme sebeplerini ve daha birçok insan aklına yatmayan olayları Tanrı'ya ve Tanrı'nın isteklerine bağlama ihtiyacı duyuyorlar. Şimdi düşünelim. Bugün neden yaşıyoruz? Nefes alamadığınızda neden ölüyoruz?
Neden doğuyoruz ama sonsuza kadar yaşayamıyoruz? Neden dünyada yaşıyoruz ve neden bu aileye ait bu soruların herhangi birine bilimsel açıdan cevap vermemiz mümkün olsa da genellikle tam anlamıyla objektif bir şekilde açıklayabileceğiniz sorular değillerdir. Hepimiz dünyaya geldiğimizde neden doğduğumuz veya neden bir gün öleceğimizi sıklıkla merak ederiz. Bu açıdan baktığımızda varlığımıza bilimsel bir şekilde anlam katmamız mümkün olmamaktadır. Bu durumda ise dinlere ve dini inanışlara sığınma ihtiyacı duyarız. İnsan psikolojisi içerisinde kişilerin başına gelen olaylar genellikle kader ve kaza olarak adlandırılıyor. Neden bu şekilde adlandırdığımızı daha önce hiç düşündünüz mü? Çünkü başımıza gelen olayların, örneğin çok sevdiğimiz birinin ölümüne şahit olmamız, psikolojimiz üzerinde büyük ölçüde olumsuz etkiye neden olacaktır. Bu nedenle de kişi kaybettiği kişinin ölümünü kendinden daha üstün bir varlığa bağlarsa, bu durumda kaybettiği kişinin ölümünü daha kolay kabullenebilir. Aksi halde herhangi bir üstün varlığın var olduğuna inanmazsa, kaybettiği kişinin ölümü anlamsız gelir ve bu da kişinin aklının karışmasına ve ruh sağlığının bozulmasına neden olur. Bir başka dine ihtiyaç duyduğumuz durumsa kişilerin bir gün öleceği ve öldüklerinde öbür dünyada verilen yere gideceklerine inanılmakta. Bunun en önemli nedeni ise hem kendimiz hem de sevdiklerimiz bir gün ölümüyle karşılaştığında onların sadece yaşadığımız dünyada bulunmayacaklarını ancak başka bir dünyada varlıklarına devam edeceklerine olan inanma arzumuzdur. Çünkü bir gün öldüğümüzde eğer başka bir dünyada yaşayacağımıza inanmasak, bir hiçliğe veya yokluğa gideceğimiz düşüncesi bizi korkutur ve bu dünyada yaşayacağımız hiçbir şeyden zevk almayız. Şimdi öbür dünya diye bir yer olmadığını düşünün ve öldüğünüzde hiçliğe doğru hareket edeceğinizi ve bir daha var olmayacağınızı düşünün. Oldukça ürkütücü değil mi? İşte bu nedenle dünyadaki varlığımıza bir neden bulabilmek ve dünyadan gittiğimiz zaman ruhumuzun kaybı olmayacağına inanarak dünyada yaşadığımız her şeyin tadına varmaya çalışırız. Aksi halde bu durum böyle olmasaydı bugün hiç kimse çalışmaz veya hiç kimse hiçbir şey yapmazdı. Bunun diğer bir getirisi ise cennet ve cehennem kavramları olmakta. Bu kavramlar toplumsal düzeni sağlamak adına oldukça büyük etkiye sahip. Şimdi cennet veya cehennem kavramlarının olmadığını düşünelim. Dünya nasıl bir yer olurdu? Çok büyük bir ihtimalle hiç kimse cehenneme gitmeyeceklerini bildikleri için herkes birbirini öldürürdü. Hırsızlıklar olurdu. Toplum içinde ahlaksızlıklar çoğalırdı. Bu nedenle de toplumsal düzeni sağlamak imkansız hale gelirdi.
Peki dinler ne zaman ortaya çıktı? Başta da bahsettiğim gibi dinler insanlık tarihinden beri ortaya çıkmış inançlar sistemi olmakta. Ancak her din insanlıkla birlikte ortaya çıkmamıştır. Tarih içerisinde başlangıçta var olan dinler daha sonra değişerek veya farklı isimler alarak yeniden ortaya çıkmıştır. Ancak bu dinlerin farklı bir getiriye neden olduğu değil, aksine aynı getirileri dönemin ve çağın şartlarına uygun halde yeniden uygulanması oluyor. Bu nedenle dinlerin tam olarak ilk çıkış tarihleri hakkında net bir bilgimiz bulunmuyor. Ancak yapılan arkeolojik çalışmalar doğrultusunda birçok kültüre ait din kültleri hakkında fikir sahibi olabiliriz. İnsanlık tarihi içerisinde çok fazla sayıda dini inanış bulunsa da günümüzde toplam dört tane dinin varlığından bahsetmek mümkün. Bu dinler içerisinde İslamiyet, Hristiyanlık, Yahudilik ve Budizm yer almakta. Dünya içerisinde çok fazla sayıda inanana sahip olan bu dinler kendi içerisinde bir takım alt dallara ayrılabilmekte ve farklı isimlerle anılabilmektedirler. Özellikle en çok adını duyduğumuz alt dallar Jainizm, Sihizm, Şintoizm, Teoizm, Tenkriyo ve Zerdüştlük olmakta. Bir de bunların yanı sıra hiçbir dine inanmayan ateizm adı verilen bir grup da yer alıyor. Bu dinler içerisinde İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik Tanrı tarafından yeryüzüne indirildiği kabul edilen dinler içerisinde yer alıyor. Bu nedenle de bu dinlere ait kutsal kitaplar bulunuyor. Birçoğumuz kendi dinimiz veya diğer dinler hakkında bir takım bilgilere sahibiz. Ancak bu bilgiler bize ailemiz, çevremiz veya okul tarafından öğretilen kalıplaşmış bilgiler oluyor. Peki dinlerin bilinmeyen yüzleri nelerdir? İslamiyet dininin özellikle içerisinde, özellikle baskıya ve kötülüğe yer yoktur. Ancak bugün bakıldığında hangi İslam ülkesi veya İslamiyet inancına inanan topluluk, İslam'ın şartlarını tam anlamıyla yerine getiriyor? Özellikle bugünlerde kadınların hor görülmesine veya erkeklerin üstünlüğüne odaklanmış olan İslami uygulamalar ne yazık ki İslamiyet'in temeline hiç de uygun değil. İlk olarak İslamiyet bir hoşgörü dini olması nedeniyle insanların dini görevlerini yerine getirip getirmemeleri tamamen kendilerine bırakılmış. Ancak bugün uygulamalar içerisinde gerek diplomatik gerekse toplum baskısı nedeniyle kişiler dini görevlerine zorunlu bir şekilde yerine getirmek zorunda kalmaktadırlar. Bu bağlamda bakıldığında kılınan namazın, başörtü takmanın, oruç tutmanın veya zekat vermenin zorla olması halinde kişiye veya dine bir faydası bulunmuyor. Hristiyanlık, Yahudilik ve Budizm dinlerinin özellikleri ise tıpkı İslamiyet'teki gibi tek bir tanrının varlığına inanmış olmaları ve bir peygambere inanmaları olmakta.
Ancak bu üç dinde İslamiyet'ten farklı olarak Peygamber, Hazreti İsa'nın Tanrı'nın Meryem'le ilişkisinden dünyaya geldiği, yani Peygamberin Tanrı'nın oğlu olduğuna yönelik inançtır. Bu nedenle özellikle Hristiyanlıkta Tanrı'ya ulaşmak için Hazreti İsa'ya ve Hazreti Meryem'e tapılmakta ve onlardan yardım istenmektedir. Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil, Yahudiliğin kutsal kitabı Tevrat oluyor. Ancak Budizm dininde bir kitap bulunmuyor ve Budizm dinine mensup olan kişiler Buda'ya tapıyorlar. Yani diğer bir anlamda putperestler. Ateizm ise son zamanlarda ortaya çıkmış ve popüler hale gelmiştir. Özellikle bilimin ve teknolojinin artmasıyla gençliğin en çok bilime takması nedeniyle savunucuları gençlerden meydana gelmekte. Aklın ve bilimin açıklayamadığı hiçbir şeye inanmayan ateistler, dinlere bağlanan her şeyi bilime bağlamaktadırlar. Bu bağlamda aslında ateistler de bilime tapmaktadırlar. Son sırada unutulmaya yüz tutmuş dünyanın en eski dinleri var. Az önce de bahsettiğimiz gibi dünyanın var olduğu ilk günden beri çeşitli inanışlar ve dinler meydana gelmiştir. Bugün neredeyse hiç kimsenin bilmediği birçok din bulunmaktadır. Unutulmaya yüz tutmuş olan insanlık tarihinin ve dünya tarihinin en eski dinleri içerisinde yer alan dinler, Fin paganizmi, Kenani dini, ateizm, Minoan dini, Mitra dini, Maniheizm, Tengricilik, Asurizm ve Olmec dini gibi çeşitli dinler ve inanışlar bulunmaktadır. Bunlar içerisinden hala adını bildiğimiz Maniheizm dünyanın en eski dinleri arasında yer almaktadır. Bu dinler içerisinde genellikle uygarlıkların kendi benimsedikleri dinler yer almaktadır. Özellikle Asurizm, Asur uygarlığının dini olmakta. Peki bu dinler neden unutuldu veya günümüze nasıl evrildiler sorularına gelecek olursak, birçoğunun Hristiyanlıkla aynı temele dayandığından bahsedebiliriz. Özellikle uygarlıklara ve topluluklara ait olan bu küçük dinler zamanla bugün günümüzde yer alan dört büyük dine birleşerek evlenmişlerdir. Yani bu demek oluyor ki bugün Hristiyanlıkta yararlanan inanışlar ve inançlar sistemleri buradaki birçok dinin inançlarından harmanlanmış bir şekilde ortaya çıkmıştır. Özellikle Tengricilik dininde yer alan tek tanrıya inanma günümüzdeki Hristiyanlık, İslamiyet ve Yahudilik dinlerinin ana temelini oluşturmaktadır. Bu demek oluyor ki aslında bu dinler yok olmamış, farklı isimlerle günümüzde yer almıştır. Bu nedenle aslında dinler yok olmazlar. Sadece dönemlere ve çağlara göre değişik isimlerle anılırlar. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.